Aldım. İnşallah kaçırmam. Kaçırdım mı? Yok, geliyor. Abi yapma yapma yapma. Kalamayı açtı mı gidiyor çünkü. Gel. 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 Tamam, bu tasmayı yemiş tam güzel bir şekilde. Gel. Yalnız bunun pek barakuda olduğunu sanmıyorum ama. Ne lan bu? Akşama ana dikliyor valla. Dikliyorsa bu başka bir şey. Gece gece. Olaya bakın arkadaşlar. Gel yavrum gel. Uf. Akşam akşam barakuda beklerken yazılı orkinos çektik, iyi mi? Ben de diyorum niye basıyor böyle? Dur dur. Hoppa. Ben de şöyle ışık verelim sana bir. Tam görün. Arkadaşlar çok güzel bir boy. Yazılı kandırdım bu saatte. Yani gün battı resmen, akşam oldu. Yazılının güzelliğine bakın. Atladığı sahte de Kendo 170F. Herhalde bir böyle iki arkadaşlar, 2,5 karış 50-55 santim rahat var. Şöyle bakarsanız görürsünüz. Tombul bir şey hem de. İyi. Günün bereketi.